Hayırlı yolculuklar. Aşı olmuş. Ee, Zorunluluk başladı mı test zorunluluğu?
Test zorunluluğu bugün başlıyor da.
Bugün başladı.
Da artık yolcuları bilgilendireceğiz o sorunda.
Hı hı.
Test sonucu HES koduyla şeyi sorgulayacağız mecbur.
Zorunlu. Aşısız olanlar binemeyecek öyle mi?
Bugün başlıyor. Evet bilemeyecekler yani.
Arayanlar oluyor mu ya da gelen oldu mu hiç bugün için?
Yok hayır bugün de bugün başlıyor. Halen daha başlama. Gerçi test sonuçları da olmasa si- sistem izin vermiyor.
Vermiyor bilet almıyor öyle mi?
Evet, vermiyor.
Nerelisiniz efendim? Siz İranlısınız.
Biz İranlı abi, evet.
Nereye gidiyorsunuz? Yolculuk nereye?
İstanbul'dan Edirne'ye gideceğim.
Edirne'ye gidecek.
Evet.
Nasıl bindiniz otobüse? Nasıl aldınız biletinizi?
Test yaptırdık.
Hı hı.
Aksaray'da test yaptırdık. Test olana kadar oradan dönecek. Orada Edirne, evet.
Aşı olmadığınız için o yüzden gere- gerek yoktu değil mi?
Olmadı evet. Evet. Olsaydı test yaptırmazdı. Evet, evet, evet.
O yüzden test yaptım.
Evet, evet.
Olmayı düşünüyor musun peki aşı?
Olmayı düşünüyoruz. Zaten burada yapsalar daha iyi olur bize.
Hayır.
Biz İranlıyız, yabancıyız. Onun için bizim memlekette yok yapmıyorlar.
Yapmıyorum.
Evet.
Burada olma imkanınız olursa olacaksınız yani.
Evet, evet.
Nasıl aldın biletini?
E, HES koduyla aldım. TC kimlik, isim soy isim.
HES koduyla. O şekilde alabildin öyle mi biletini?
Aynen öyle.
Peki normalde yasak HES kodu yeterli değil. Test olman lazım. Test olmadın mı?
Yok test daha olmadı.
Aşın da yok.
Aynen öyle.
İki aşın da olmadın öyle mi?
Yok daha olmadı.
Ama ona rağmen bilet alabildin.
Evet.
Ne zaman aldın bileti?
Daha 15-20 dakika önce.
15. dakika. Ne?
Aynen.
Buradan aldın öyle mi?
Evet evet.
Herhangi bir test sormadılar sana.
Yok daha olmadı.
Teşekkürler sağ olun.
Sağ olun.
Bundan dolayı yok. Tamam abi.
Test de olmamış ama bileti alabilmiş.
15 yaşında daha test, test yapılmıyor abi 15 yaş.
PCR testin yok mu?
Efendim abi?
PCR testin yok mu?
Nasıl yani abi?
PCR testi.
Ee, bilmiyorum ki abi.
Tamam 164 numaralı eczaneye geç. Biletini iptal ettir. Tamam. Geç.
Neden sattınız peki? Neden satılmış bilet?
Şubeler var. Yani şubeler satmış olabilir beyefendi.
Yeni geçiyor.
Tamam burada çekim yapmayın abicim.
Normalde yasak.
Lütfen şey yapmayın abi. Yani bak yolcular araca biniyor şey yapıyor.
Üç tane yolcumuz geldi bile- bileti yolcu.
Evet.
Birinci testi olmuşlar.
Evet.
Ayın 23'ünde ikinci, ikinci aşı olacaklar. E, şu anda gidemiyor.
Test bir, bir yaşı olduğu için öyle mi?
Ha, şimdi hastaneye gönderdim. E, Şey, e, a- şey te- test için.
Test olmalı. Çok gelen oluyor mu? Test, testi ibraz edip gelen, bilet alan oluyor mu?
Yo- Alamıyor ki bilet.
Şu an yok.
İlla iki aşısı olacak. Ya da e, şey test olacak.
Test olacak.
Korona testi.
Bugün geldi mi korona testi yolcu hiç? Test olup gelen oldu mu hiç bugün?
Yok, daha hiç gelmedi.
Daha gelmedi.
Yok. Şu anda belki arabanın çıkması bile bir ihtimal yani.
Uygulama bu.
Ya çıkmayabilir yani. Yolcular hepsi iptal edeceğiz. İnternetten bilet almış ama şey olmamış. E, test olmamış, aşı olmamış biletini iptal etti. Geri iade ettik.
Çok gelen oldu mu testsiz ya da aşısız yolcu bugün?
Evet, e, gelen yolcularımız oluyor. E, çift aşısı olmayanlar, çift aşısı olup da 14 günü e, daha e, geçmemiş olan arkadaşları e, yolcularımızı hemen e, devlet hastanelerine, en yakın devlet hastanelerine gönderip PCR testlerini istiyoruz.
Evet.
O şekilde yolculuk yapmalarını istiyoruz. Bu da bize büyük sıkıntılar yol açmakta. Çünkü araba hareket saatlerinde e, yakın yolcularımız gelmekte. Yol, e, işte bu yüzden de araçlarımız boş kalmakta. Boş olarak göndermek zorunda kalıyoruz.
Bugün bugün başladı uygulama.
Evet, bugün başladı.
Bu yüzden olabilir mi acaba?
Evet.
Onun da etkisi var herhalde değil mi? Bilmiyor mu vatandaşlar testsiz ya da aşısız binemeyeceğini?
Yani büyük bilmiyorlar. Çok bilinçsiz ar- e, yolcularımız var. Yani e, bu konu daha bilgi bilgi sahibi olmadan buraya gelip direkt bilet almak isteyen çok vatandaşlarımız var.
Evet.
E, bu vatandaşlarımız da işte e, yani yolcularımızı e, otobüse bindiremediğimiz için de şu anda otobüslerimiz boş gidecek.
Geriye alıyor. Bu sabahtan beri mesela ortalama kaç yolcu gelmiştir böyle testsiz ya da aşısız?
Şu ana kadar e, benim şahsi firmama gelen e, 9-10 kişi oldu.
9-10.
Abi HES kodu atsana ses
Özel İstanbul.
Bileti aldık da PCR testi isteniyor.
O yüzden şimdi teste mi gidiyorsunuz?
Ee, ama e, özel hastane 2 saate çıkarıyor, 2
Evet doğru.
500
saat.
Tamamdır.
Devlet hastanesi belki 4-5 saat sürebilir.
618
Şimdi siz çıkarın bize bir alo desin. İlhami Bey ücretçi bizi arar.
Tamam.
Nereye gidiyordunuz efendim? Yolculuk nereydi?
Van.
Mardin'e. Kaç yolcusunuz?
İki.
Hepinizin şimdi teste mi gideceksiniz herkes?
Evet doğrudur.
Peki hayırlı yolculuklar.
Sağ olun.
Yok gel bak. Zaten her iki tane aşısı olan ya da e, bitmiş test.
Evet şimdi çıkan otobüsleri sadece çekiyorsunuz değil mi? Abi basın kartın var mı abi? Onu bir, bir bakayım ya. Aferin çek aferin senin adını. E senin var mı abi? Ben çekeyim abi. Bu otobüsler otobüsler için.